Allah iyilik versin. Hayırlı işler. Sağ olun. Kardeşim hayırlı işler. Kolay gelsin. Amcam hayırlı işleriniz olsun. Kardeşim hayırlı işler. Nasılsınız? İyisiniz?
Hoş geldin yeni başkanım.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin değil mi?
İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür biz de.
İyisiniz? Buraları kapatacağız abi.
Yani bize yanlış anlamayın başkanım.
Aynen.
Bir güneş vurdu mu şunun içinden mahvolur.
Mahvoluyorsunuz.
Vallahi mahvoluruz bak.
Elimizden geleni yapacağız. Hiç merak etme.
Yani inşallah.
Aynen. Razı olsun. Teşekkür ederim.
Sadece şu üstümüzü kapatsanız çok makbule geçer.
Kapatacağız, kapatacağız.
Bütün dileklerimiz sizlerle.
Yaptık ihalesini bir daha yapacağız. Tamam. Sağ olasın. Allah iyilik versin. Sağ olun. Var mı bir isteğiniz Cem?
Çatımız.
İnşallah yapacağız. Hiç merak etmeyin. Kısa zamanda iyi alışverişler. Nasılsınız?
Allah yardımcınız olsun.
İyisiniz? Amin. Teşekkür ederim. Çok hayırlı günler teyzeciğim. Merhabalar. Allah iyilik versin. Var mı bir istek yapabileceğim bir şey?
Canın sağlığı, Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Sağ ol.
Çok sevindim tanıştığıma.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Var mı yapabileceğim bir şey sizin için?
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? Çok memnun oldum Şaban Bey.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Öncelikle Manisa'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Halk sizi çok seviyor.
Sağ olun.
Senin canın sağlığı.
Siz?
Allah yardımcınız olsun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir isteğim yok. Sadece sizi görmek istedim.
Aa, sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz?
Başkanım iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bir hayırlı işler dileyelim dedik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayata sorun dedik.
Şükür idare ediyoruz.
İşler iyidir inşallah.
İdare ediyoruz ya.
Nasılsınız abi? İyisiniz? Allah razı olsun. Merhabalar. Arkadaşlar kolay gelsin.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
İyi çalışmalar. Merhaba. Başladık göreve biliyorsunuz.
Hayırlı olsun.
Tabii valla elimden geleni yapacağım.
Evet.
<laughs> Sizin de desteğinizi bekliyoruz efendim.
Her zaman.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Efendim Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah
Kuyumcu Çarşısı'nın görünmeyen kahramanları.
Evet, atölye.
Değil mi? Ben kapalı çarşıda çok çıraklık yaptım dedemin dükkanda. Koşu koşu atölyeye gelirdik, tamire getirdik, şeye getirdik, hurdaları götürdük falan.
Evet. Evet.
Çok eğlenceli, çok keyifli. Kapalı çarşıda üst katlarda onlar şeyde.
Evet.
Aynen, iyiydi yani. O yüzden o çıraklık geçmişinden Allah yardımcınız olsun, kolaylık versin.
Sağ ol.
Akhisar'da güzel işler yaptık. Manisa'da yapacağız inşallah.
İnşallah.
Sizle de hem tanışalım dedik, istedik, hem talep var dedik, hem de destek istemeye geldik. Tabii destek kısmı en önemli kısım.
Tabii.
Ama talebiniz varsa da onu da alalım. Var mı sıkıntı belediye ile ilgili?
Yok. Yok çok.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Merhaba, sağ olun.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz?
Sağ olun.
Biliyorsunuz göreve geldik. Yani üzücü bir süreç.
Evet, hayırlısı olsun başkanım.
Elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız. Çok çalışacağız.
İnşallah.
Hem sizden destek istedim. Hem de var mı yapabileceğiniz şu belediye ilgili şu da öyle olsa, bu da bu öyle olsa diyeceğiniz varsa da şu an aklınıza da gelmeyebilir. Her zaman emrinizdeyiz.
Tamam, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Herkes
Çok memnun oldum.
Sağ olun başkanım.
tedirgin bu konuda.
Çok sağ olun.
Kolay
Nasıl gidiyor efendim işleriniz? İyi mi? Allah iyilik versin. Biliyorsunuz bir göreve geldik. Yani süreci de biliyorsunuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hani hepimiz için üzücü oldu ama elimizden geleni yapacağız. Hani görev devam ediyor. Elimizden gelenin fazlasını da yapmak zorundayız.
İnşallah.
Bizim yapabileceğimiz herhangi bir şey olursa, ki az önce mesela amcaya söyledik ama koşu koşu geldi söyledi, çözeriz. Yani küçük şeyler olabilir, büyük şeyler olabilir. Lütfen bize tavsiyeler bulunmaktan, eleştirmekten çekinmeyin. Bir tanışalım istedik.
Çok sevindim.
Görevdeyiz, çalışıyoruz.
Hoş geldiniz.
Manisa için hizmet üretmek istiyoruz.
Size de hayırlı uğurlu olsun.
Bizim yapacağımız bir şey olursa her zaman emrinizdeyiz.
Yani yapacağınız bir şey daha çevik, çevre için temiz bir Manisa isterim ben.
Kesinlikle.
Çok
Çekilecek mi? Başkanım bu çocuk.